Merhabalar, Groundtech Detectors'e hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlere GR4 ve GR4 Dual cihazımızın eğitim videosunu çekiyoruz. GR4 cihazımızı alırsanız manyetik sensörüyle bu şekilde size teslim ediyoruz. Aynı zamanda manyetik sensör haricinde dedektörü, yani dual versiyonunu almak isterseniz ikisini bir alıyorsunuz. Hibrit bir cihaz, en yeni teknolojimiz. Çantalarda bu şekilde birbirine birleşerek arazide size çok rahat bir şekilde taşıma olanağı sağlıyor. Cihazımızı hep birlikte inceleyelim ve kurulumunu yapalım. Evet, şimdi çantamızı açalım. İlk önce GR4 bölümümüzü buradan açıyorum. Çantamızın içerisinde bir adet MFS sensörümüz, ana ünitemiz, şarj aletimiz ve altında garanti belgemiz yer almakta. GR4 normal versiyon alırsanız bu şekilde size teslim ediliyor. Aynı zamanda dual versiyon alırsanız dual versiyonun yedek parçaları da bu şekilde. Burada hemen bir kol handle'ımız var. Aynı zamanda arama başlığımız ve handle'ımızla birleştirme aparatımız mevcut. Evet, GR4 çok portatif, çok ergonomik ve birden fazla parçaya ayrılabilen pratik bir tasarıma sahip bir cihaz. Şimdi cihazımızı hemen montajlıyoruz. Buradan cihazımızı ana ünitesini yukarı kaldırdıktan sonra aparatı çevirdiğimizde buraya hazır hale gelmiş oluyor. Aynı zamanda sensörümüzü alıyoruz. Daha sonra burada sensörlerimizin kavuşma noktası var. Bunları birbirine kavuşturduktan sonra tek bir hamleyle cihazımız MFS sensörüyle kullanılabilir hale gelmiş oluyor. Şimdi test alanına doğru yürüyorum ve cihazımızın testini gerçekleştiriyoruz. Tarama bölgemize geldik. Burada 30'ar santim aralıklarla 10x10 bir arama yapacağız. Tarama için ekran ayarlarımızı hep birlikte yapalım. Cihazımızın orta tuşu hem kapatma, açma, aynı zamanda onaylama tuşumuz. Sağ sol tuşlarımız ve yukarı tuşumuz var. 2-3 saniye yukarı tuşuna bastığımızda geri geliyor. Ve dedektör modundayken alt taraftaki tuşa 2-3 saniye basılı tuttuğumuz zaman dedektörümüzü sessiz hale getiriyor. Buradan cihazımızı hemen açıyoruz. Cihazımızı açtıktan sonra burada hemen 3D zemin tarama modunun içine giriyorum. Burada adım sıramızı soruyor. Biz burayı şu anda 10-10 çekim yapacağımız için zaten minimum 10x10 çekim yapmanızda fayda var. Ben burayı 10x10 olarak çekim yapıyorum. Yönü ben sağdan sol tarafa da gideceğim. Başlangıcımı sağ yapıyorum. Tarama yönüm zikzak değil, paralel. Aynı zamanda ileri modumuzda otomatik değil de ben manuel olarak çekim yapacağım. Buradan onaylıyorum. Her adımda bir tuşa basarak cihazımıza taramayı başlatıyoruz ve en sonuna kadar geldikten sonra taramayı sonlandırıyoruz. Daha sonra burada yer alan can tarama modumuz var. Can tarama moduna girdiğimiz zaman da burada ekranımız bu şekilde yeşil, kırmızı ve sarı olarak ve mavi olarak bir algı yaratıyor. Burada metal mi değil mi, boşluk mu değil mi bunu algılamasını yapabiliyorsunuz.
Hemen üst taraftaki back tuşuna birkaç saniye basılı tuttuktan sonra geriye geliyor. Daha sonra pinpointer modumuz var. Pinpointer modumuzda buradan barlarımız yükselerek hareket ederek siz de görebiliyorsunuz. Alt tarafta aynı zamanda sağ sol tuşlarımızı hassasiyet bölgesinden cihazımızın hassasiyetini düşürerek tekrar artırabiliyoruz. Buradan tekrar birkaç saniye basılı tuttuktan sonra back tuşuna sensörle olan ayarlarımız yapılmış oluyor. Daha sonra burada dosyalar bölümümüz var. Bütün dosyalarınız buradaki dosyalara geliyor, kaydoluyor. Ve en alt tarafta ayarlar bölümü var. Burada isterseniz sesi, titreşimi, parlaklığı, dili, saatinizi, genel ayarlarınızı buradan yapabilirsiniz. Tekrar buradan 3 saniye geriye bastığım zaman cihazımız ana menüye tekrardan gelmiş oluyor. Şimdi burada 3B taramamız, hemen buradan alt tarafa can taramaya giriyorum. Okeyliyorum. Ve dışarıdayken cihazı bir kere kalibre ettikten sonra metalimizin üzerine yavaşça yaklaşıyorum. Şu anda metalimizi algılamış oluyor. Net bir şekilde metalimizi algıladığımızı görüyoruz. Hemen çıkış yapıyorum yavaşça. Grafiklerimiz normale dönüyor. Tekrar metalimizin üzerine yavaş yavaş gidiyorum. Ve burada metalimizi algıladığını hep beraber görüyoruz. Tekrar metalimizin önünden çıkıyorum ve normale dönüyor. Şimdi pinpointer moduna geçelim. Geri tuşuna bastım. Buradan hemen pinpointer moduna geldim. Onaylıyorum. Ve burada bir kere kalibrasyon yaptıktan sonra metalimizin üzerine yavaşça yaklaşıyorum. Ve metalimizin üzerine geldiğimizde burada bu şekilde belli ediyor. Hemen geriye geliyorum. Normal toprağa geçiyorum. Burada tamamen sıfırlanıyor ve yavaşça tekrar metalimizin üzerine doğru geliyorum. Burada metalimizi cihazımız rahatlıkla algılayabiliyor. Tekrar yavaş yavaş çıkıyorum. Burada bitti. Hemen buradan geri tuşuna basıyorum ve çıkış yapıyoruz. Şimdi cihazımız üzerinde ayarların hepsini gerçekleştirdik. Ancak buradaki çekimi G-Portal üzerinden yapacağız. Groundtech G-Portal uygulamasına giriş yapacağız. Ve buradan cihazımızla G-Portal'ı nasıl bağlıyoruz bunu da göstermiş olacağız. G-Portal'a bağlandıktan sonra da çekimimizi gerçekleştirip en sonunda görüntümüzü G-Portal üzerinden birlikte inceleyeceğiz. Şimdi G-Portal uygulamamızı açtık. Buradan cihaz ekli bölümüne giriyoruz. Buradan Bluetooth simgesine bastıktan sonra hemen alt tarafta GR4 cihazımızı buldu. Buradan bir kere bastıktan sonra üzerine şu anda artık cihazımızın ekranındaki tuşlarla değil de G-Portal üzerinden buradan Start başlata bastıktan sonra tam anlamıyla G-Portal uygulamasını kullanıyoruz. Buradan 3D Scan bölümüne giriyorum. Gerekli ayarlamaları buradan yaptıktan sonra Right, paralel ve on yaptıktan sonra buradan Start'a basıyorum ve taramayı gerçekleştirmek için başlangıcıma geçiyorum. Bu görmüş olduğunuz alanda 3 metrede 30 santime 70 santim çelik türü bir metalimiz var ve bu metal buraya yaklaşık 10 yıl önce gömüldü. Şimdi bu metalin üzerinden geçerek cihazımızın testini gerçekleştireceğiz buradaki metal üzerinde. Şimdi testimize başlıyoruz. Burada bağlantıyı yaptıktan sonra 10x10 olacak şekilde ortadaki metalimizi alacağı bir çekim gerçekleştireceğiz. Şimdi başlıyorum.
Her 30 santimde bir atış yapacak şekilde kendimizi konumlandırıyoruz. 10x10 bir çekim yapıyoruz. Şimdi başlangıç noktamızı burada tutuyorum. İlk atışımı gerçekleştirdim. 30 santim ileriye attım. İkinci adımım. Şimdi ikinci hattımıza geçiyoruz. 30 santim kenara geçiyorum ve buradan ikinci hattıma başlangıcını yapıyorum. Şimdi üçüncü hattımıza geçiyoruz. Dördüncü hattımız. Şimdi beşinci hattımıza geçiyoruz. Şimdi cihazımıza MFS sensörünü taktık. Burada canlı tarama moduna girdiğimiz zaman işte 3B taramaya buradan sağ sol, işte paralel ve çekim alanınızı ayarlıyorsunuz. Daha sonra başlat dedikten sonra buradan başlangıcını yaparak her tuşa bastığınızda bir adım atarak toplam çekiminizi tamamlıyorsunuz. Buradan ben geriye geliyorum ve çıkış yapıyorum. Tekrar buradan menüye basıyorum. Menüde canlı tarama modunu görüyoruz. Canlı tarama modunu açtıktan sonra kalibrasyon yapıyoruz hemen. Daha sonra burada herhangi bir metal bulduğunda ya da boşluk bulduğunda burada tepkiler vererek size haber veriyor cihaz. Buradan geri geliyorum. Hemen pinpointer modumuz var. Pinpointer modumuzu da açtıktan sonra buradan kalibre ediyoruz. Cihazımız bir boşluk bulduğunda ya da herhangi bir metal bulduğunda bu şekilde size tepkiler vererek Ekranda gördüğünüz gibi sağa sola barlar çıkarak size tepki veriyor. MFS sensöründeki modlarımız da bu şekilde. Daha sonra kaydetmiş olduğumuz dosyalar var. Bizim bir önceki çekimde yapmış olduğumuz dosya dosyalar bölümünde kayıtlı zaten. Hemen burada üzerine basıp açtıktan sonra görüntüyü buradan 3D olarak da analiz edebiliyorsunuz. Burada bakıyorum, 3D olarak görüntüyü burada analiz edebiliyorum. Ayarlardan buradan ayarlar bölümüne girip veriler dediğimizde buradan toplam verileri görebiliyoruz. Bizim burada alt tarafta 30'a 71 değersiz metalimiz var. Yeşil alanla kırmızı alan arasında gerçekten ciddi bir fark var. Burada değersiz metal olduğunu açıkça görebiliyoruz zaten. Burada hemen 3D var. 3D'ye bastığınız zaman burada tekrar boşlukları aşağıda, metalleri yukarıda şeklinde gösteriyor. Kontur haritası cihazımızın çekim yapmış olduğu arazinin tam anlamıyla manyetik yapısını gösteriyor. Aynı zamanda burada V-layer dediğimiz modumuzda 4D dediğimiz moddur. Burada toprak katmanlarını görebiliyoruz. Metalin şeklini görebiliyoruz. Ve burada yumuşaklıkları ve sertlikleri rahatlıkla inceleyebileceğimiz bir bölüm. Ancak metal mi yoksa herhangi bir işte boşluk mu var, metal mi var yoksa doğal bir alan mı? 3B'den değil de onu tam anlamıyla buradan 3D taramasından verilerden yaparak buradaki rakamsal değerlere göre hareket ediyoruz. Görüntüyü inceledikten sonra en alt tarafta menü tuşumuz var. Buradan menüye bastığımızda Bluetooth, dil seçenekleri, cihazların bağlı olmuş olduğu lisanslar, cihazlar, hakkımızda yardım, şartlar, karanlık modu buradan tıkladığınız zaman karanlık moda geçiş yapıyor. Çıkış yapabilirsiniz ya da giriş yapabilirsiniz. G-Portal uygulamamız bu şekilde. 3B çekimimizi gerçekleştirdik. Pinpointer ve canlı tarama modlarımızın testini gerçekleştireceğiz. Şu anda canlı taramaya hemen giriş yapıyorum. Canlı taramaya giriş yaptıktan sonra kalibrasyonumu yaptıktan sonra metalimizin üzerine doğru yavaşça hareket ediyoruz. Evet, şimdi buradan metalimizin üzerine doğru yaklaşıyoruz. Metalimizin üzerine geldikten sonra şu anda hemen ekranımızda da gördüğünüz gibi kıpkırmızı olarak metalin rengini görebilirsiniz. Hemen metalden çıkış yapıyorum. Metalimizin üzerine doğru giriş yapıyoruz. Kırmızı olarak aldık. Metalimizin üzerinden çıkış yaptım. Grafiklerimiz normal yeşile döndü ve yavaşça tekrar metalimizin üzerine doğru geliyoruz. Ve ekranımız burada kırmızı şekilde bize metali veriyor. Şimdi pinpointer bölümümüze geçiyoruz. Buradan pinpointer'ın üzerine basıyorum. Daha sonra hemen kalibrate'den bir kere kalibre ediyorum. Şimdi pinpointer modundayken metalimizin üzerine yavaşça giriş yapıyoruz. Ve metalimizi burada pinpointer modunda algılıyoruz. Metalin üzerinden çıkış yapıyorum. Barlarımız normale dönüyor. Daha sonra tekrar metalimizin üzerine yavaşça geçiş yapıyorum. Ve barlarımız yükselerek metalimizin burada olduğunu bize söylüyor. Tekrar yavaşça çıkış yapıyorum. Taramamızı gerçekleştirdik. Siz de tarama anımızı G-Portal uygulamamızdan ekranın kenarında hep birlikte gördünüz. Şimdi GR4 cihazımızı hep birlikte dedektöre dönüştürelim ve dual versiyonunu hep birlikte görelim.
G4'ümüzü dedektörü dönüştürmeye geldik. Sensörümüzü tek bir hamleyle buradan çıkartıyoruz ve çantamıza yerleştiriyoruz. Burada çantamızın içinde zaten detayda görmüş olduğunuz handle'ımız var. Handle'ı buradan cihazımıza yerleştiriyoruz. Buradaki kızağa yerleştirdikten sonra boyumuza göre bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Ve sıkmak için de hemen burada üçgen bir aparatımız var. Bu aparatımızı buraya takıyoruz. Vidayı karşılıklı gördükten sonra vidamızı buradan içeriye atıyoruz. Daha sonra bunu da sıkıştırıyoruz. Handle'ımız hazır hale gelmiş oldu. Şimdi dedektör başlığımızı alıyoruz. Arama başlığımızı buradan hemen şöyle alalım. Bunu da isterseniz sıkabilirsiniz, gevşetebilirsiniz. Yukarı aşağı hareket etme kabiliyetine sahiptir. Daha sonra buradan yine sensörümüzde olduğu gibi tek bir hamleyle buradan dedektör olarak kullanılabilir hale geldi. Hemen buradan handle üzerinden geçiriyorum elimi ve cihazım dedektör olarak kullanılabilir hale gelmiş oldu. Şimdi cihazımızı G-Portal uygulamasını nasıl kullanılacağına dair size bilgi vermek istiyorum. Öncelikle cihazımızda burada ekle bölümü var. Buradan cihaz ekle bölümünden sonra Bluetooth simgesine tıklıyoruz ve hemen alt tarafta GR4 cihazımızı şu anda görüyor ve GR4'ün üzerine tıkladıktan sonra cihazımız eşleşiyor. Cihazımız eşleştikten sonra buradan Start, başlat tuşuna bastıktan sonra artık G-Portal uygulamamızı kullanabiliyoruz. G-Portal uygulamasında neler var? Hemen sol alt tarafta ana sayfamız mevcut. Buradan hemen sesli ve ses ayarını yapabiliyorsunuz. Ekran ışık ayarını yapabiliyorsunuz. Bataryanın şarj durumunu saat, Bluetooth ve dilleri gösteriyor. Dilerseniz buradan dilleri mesela Türkçe yapabiliyorsunuz. Cihazımız Türkçe hale gelmiş oluyor. Hemen orta taraftaki menü simgesine bastığım zaman burada 4 tane menümüz var. 3P tarama, canlı tarama, pinpointer ve dedektör modlarımız yer almakta. Canlı tarama, pinpointer modlarımız ve 3P tarama modlarımız MFS sensörü takılıyken kullanılabilir hale geliyor. Şu anda G-Portal üzerinde dedektör versiyonunu tıklıyorum. Şu anda gelişmiş tarama ve pinpointer modlarını görüyoruz. Buradan gelişmiş taramaya geldikten sonra cihazımızda buradan hareket ettirdiğimizde cihazımız dedektör versiyonuyla herhangi bir metalleri tespit edebiliyor. Buradan geriye geliyorum. Buradan dedektör versiyonuna geliyorum. Pinpointer moduna gelelim. Pinpointer'da burada kalibre ettikten sonra pinpointer modumuzda burada herhangi bir tepki verdiğinde hareketli şekilde size bildiriyor. Şimdi GR4 Dual versiyonuyla birlikteyiz. Cihazımıza handle'ı ekledik. Arama başlığını taktık ve 50 santimlik bir çukur açtık. 50 santimlik çukurun içerisine altın bileziğimizi yerleştireceğiz ve üzerinden geçerek cihazımızın bunu tespit edip etmediğini hep birlikte göreceğiz. Şimdi çukura yaklaşıyorum. Hemen cihazımı şöyle kenara bırakayım. Ben çukurun içerisine bileziğimi yerleştiriyorum. Bileziği hemen düzleyelim şöyle. Şu anda bileziğimiz gayet iyi. Buradan derinliğimizi hep beraber ölçelim. Şu anda toplamda 50 santim gibi bir derinliğimiz var. 50 santim derinliğimizi şimdi çukurumuzu kapatacağız ve üzerinden cihazımızla geçeceğiz. Tespit edip etmediğini hep birlikte göreceğiz.
Evet, şimdi GR4 cihazımızın dual versiyonunda olan dedektör modumuzu açtık. Şu an dedektör modumuz hazır. Burada bulunan bileziğimizin üzerinden geçiyoruz. Cihazımı kenara çekiyorum, bir resetliyorum. Yavaşça bileziğimizin üzerinden geçiyorum. Şu anda tespit yapıyor. Kenara çektim, resetledim. Bir kere daha üzerinden geçiyorum. Şu anda çok net bir şekilde 50 santimde bileziği cihazımız rahatlıkla algılıyor. Tekrar deniyorum. Yavaşça üzerine geliyorum. Ve çok rahat bir şekilde dediğim gibi bileziği algılayabiliyoruz. 50 santimde cihazımızın bileziği çok rahat gördüğünü hep birlikte görmüş olduk. Cihazımızın testini gerçekleştirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.